Kontrol ve otomasyon mühendisliği, elektrik, elektronik, mekanik ve bilgisayar tabanlı tüm endüstriyel üretim sistemlerinin amaçlanan ve planlanan biçimde çalışmasını sağlayan, bilgi ve teknolojileri üreten ve uygulayan bir mühendislik dalıdır. Bu programda yürütülen Ar-Ge faaliyetleri şu şekilde sıralanabilir. Sistem teorisi, sistemlerin modellenmesi, simülasyonu ve kontrolü, bulanık mantık, yapay zeka, yapay sinir ağları ve genetik algoritmalar kullanılarak akıllı kontrol sistemlerinin tasarımı, mobil robotların veya endüstriyel robotların tasarımı ve kontrolü, mikrokontrolörler ve P L C'ler kullanılarak endüstriyel otomasyon uygulamaları, proses kontrol, ölçme ve enstrümantasyon, hareket kontrol sistemleri, biyo algılayıcılar ve biyorobotik, sürücü sistemleri, endüstriyel veri iletişim sistemleri ve bilgisayar tabanlı kontrol sistemleri. Bahsi geçen Ar-Ge konuları için kontrol ve otomasyon mühendisliğinde özelleşmiş laboratuvarlar bulunmaktadır. Bu laboratuvarlar güncel ekipmanları bulundurmakta ve yapılan çalışmaların gerçek sistemler üzerinde denenmesine de olanak sağlamaktadır. Program mezunları endüstrinin her sektöründe iş bulabilmektedirler. Özellikle son yıllarda savunma ve havacılık sanayinde kontrol ve otomasyon mühendislerine oldukça fazla ihtiyaç duyulmaktadır. Ulusal ve uluslararası firmalarda çalışan çok sayıda mezunumuz vardır. Mezunlarımızın çalıştıkları firma örnekleri A B B, Rockwell Automation, Siemens, Mitsubishi, B S H, TÜBİTAK, Ford Otosan, yanında T E I, TUSAŞ, Roketsan, Havelsan, Aselsan gibi savunma sanayi firmalarında da çalışabilmektedirler. Kontrol ve otomasyon mühendisliğinde yüksek lisans yapan öğrencilerin başarılı olması için gerekenler, on iki kredisi zorunlu olmak üzere yirmi dört kredilik ders, seminer dersi ve yüksek lisans tezinin başarıyla tamamlanmasıdır. Dersler kontrol kuramı ve uygulamaları konularında özelleşmiştir ve güncel teknolojiyi kapsayacak şekilde işlenmektedir. Yüksek lisans tezinde öğrencinin kontrol ve otomasyon alanında bir veya birkaç konu hakkında uzmanlaşması, belirli yöntemleri öğrenmesi ve bunları uygulaması beklenir. Konular daha önce de bahsettiğimiz gibi çok geniş bir yelpazededir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz yarıyılı için açılan kontenjan sayısı yirmi olarak belirlenmiştir. Gerekli lisans ortalaması iki seksen ve minimum ALES puanı yetmiş beştir. Yüksek lisans programına yeni başvuru yapan adayların lisans öğrenimini dört yıllık mühendislik programlarında tamamlamış olmaları gerekmektedir.
İTÜ Kontrol ve Otomasyon Lisansüstü Programı Türkiye'deki bu konuda en köklü programdır. Program ders içeriği zengin ve Ar-Ge faaliyetleri çok geniş bir kapsamda yürütülmektedir. Laboratuvar teçhizatları en yeni teknolojileri içermekte ve sürekli güncellenmektedir. İTÜ Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği Bölümü, akademik kadrosu ulusal ve uluslararası başarılara imza atan akademisyenlerden oluşmakta ve öğrencileri ile yakın çalışma anlayışına sahiptir.